Gerek 12 Eylül 1980'den önce, gerek 12 Eylül 1980'den sonra siyasal şiddeti kendisine meslek iş edinmiş bir partinin sözcüsünün ve genel başkanının söylediği söylemlerden utanç duyuyorum. Ben Sayın Bahçeli'ye buradan sormak isterim. Cumhuriyet Halk Partisi grubunu dinleme lüzumunu göstermediniz. Dayanamadınız. Cumhuriyet Halk Partisi grubu konuştuktan dakikalar sonra genel kurula geldiniz. Ve bütçe görüşmelerinin sonuna gelmiştik. Bütçe konuşmasının aleyhte konuşma bölümünü Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak ben yapacaktım. Bütçeyi savunan, lehte konuşan kişi de Hüdapar'ın genel başkanıydı. Şunu söyledim. Bu bütçeyi savunacak 300 milletvekili var MHP ve AKP'den. Başka birisi yok bu dedim. Devlet Bahçeli sol tarafta oturuyordu. Gaffar Okan'ın katili Hizbullah'ı terör örgütü olarak kabul etmeyen bir partinin genel başkanı. Türkiye'de federasyon, federal yapı ve Güneydoğu'nun bölünmesinin tartışılabileceğini söyleyen bir partinin genel başkanı. Güneydoğu'yu ve o toprakları Kürdistan diye tarif eden bir partinin genel başkanı. Orada konuşurken utanmadınız mı Sayın Devlet Bahçeli, üzülmediniz mi? Ve sizin yüzünüze karşı şu soruyu sordum. Bu kişi aldı, bu eleştiri ortaya koyduktan sonra tüzüğüyle federal yapının tartışılabileceğini, bunun da normal olduğunu Devlet Bahçeli'nin gözünün içine baka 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 söyledi. Hizbullah'ın yeşilini andıran bir amblemli tüzük de söyledi. Siz bundan hiç mi sıkılmadınız? Ha, düne kadar AKP'ye ip atan Devlet Bahçeli ve Semih Yalçın arkadaşları bugün HÜDA PAR ve AKP ile ip atlıyor. Eğer utanacağınız bir durum varsa 2024 bütçesini savunmayı Hüdapar'a bırakan AKP'den utanın. Ben çok utandım. Ve Gaffar Okan'ın Güneydoğu'daki birçok şehidimizin kemiklerini sızlattı.